Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Ve rabi'u el mef'ulu leh. Nahvu i'mel taleben limardatillahi teala. Okuduğumuz metnin Türkçe mefhumu şu. on üç mamulü mensubun dördüncüsü mefullehtir. Mefulleh fiilin yapılmasına sebep olan mefuldür. Yani nasb okunacak yerler on üç tanedir. Bunun dördüncüsü mefullehtir. Mefulleh fiilin yapılmasına sebep olan mefuldür. Örneği i'mel taleben limardatillahi teala terkibidir. Okuduğumuz metnin kelime anlamı ve rabi'u dördüncüsü saydığımız şey neydi? Mamulü mensup. Nasb okunacak yerler sayıyoruz. Bunun dördüncüsü nedir? El mefulleh mefullehtir. Yani fiilin yapılmasına sebep olan, sebep olan mefulleh, mefuldür. Meful lehin örneği ne gibidir? Nahvu gibisidir. Neyin gibisidir? İ'mel taleben limardatillahi teala. İ'mel taleben limardatillahi teala terkibindeki taleben kelimesi gibisidir. Burada taleben fiilin yapılmasına sebep olduğu için nasb okunmuştur. Buna mefulleh deniliyor. Kelime anlamını görelim. İ'mel amel et. Niçin? Taleben istemek için neyi? Limardatillahi teala, Allah Teala'nın rızasını. Burada amelin sebebi ne? Allah istemek, talep. Onun için mefullehtir. İ'mel amildir. Bu şey, amildir, fiildir ve bu fiilin yapılmasına sebep olan şey nedir? Talebendir, istektir. Buna mefulleh deniliyor. Bundan dolayı da nasb okunuyor. Fiilin yapılmasına sebebiyet, sebebi, sebebiyet verdiği için mefulleh deniliyor. Taleben kelimesini de mensup deniliyor. Harekesi fethalı olduğu için nasb kılınan anlamında olduğunu bilelim. Neyi istemek için? Limardatillahi Teala lam harfi cer mardati mecrur. O da talebene mutallık. O da mefullehtir. O da talebene mefullehtir. Genel olarak mamulü özetlersek mamul otuz tane, amilden etkilenenler otuz tane, kendi içinde iki kısımdır. Mamul bil asale direkt mamul olanlar, mamul bil tebiye aracı yoluyla mamul olanlar. Mamul bil asale ile konu başlıyor. Asıl olan asıl oldukları için. Bu mamuller okundukları iraba göre ismi alıyorlar. Harekeye göre merfu, yani mamulü merfu, ref okunan mamuller dokuz tane. Bunları bitirdik. Mamulü mensup, nasb okunan mamuller. Bunlar on üç tane. Şu anda bunun bunların müzakeresini yapıyoruz. Mamulü mecrur iki tane cer okunan mamuller. Bu da zaten dikkat edin, bu isimlerde kullanılır. Çünkü harfi cer isimde kullanılır. Amili isimde kullanılan bir amildir. Bir de ismi muzaf isimde amel ediyor. Kendisinden sonra gelen isimde amel ediyor. Onun için isme aittir. Mamul meczum fiilde kullanılır. Bu da bir tane. Çünkü cezmedici edatlar, yani cezmi yapacak amiller fiile ait amillerdir. Fiili muzariye ait bir amillerdir. Onun için muzaride kullanıldığını bilelim. Bu şablondan şu anlanacak. Bu kullanılacağı için, çok kullanacağımız için bu mantığın, bu mantığın kavranması lazım.
Mamul iki kısımdır. Ya isimdir ya fiili muzaridir. Mamul dediğimiz şey amilden etkilenenler ya isimdir ya da fiili muzaridir. İsimse üç hareket kullanabiliyoruz. Merfu okunur, mensup okunur, bir de mecrur okunur. Çünkü harfi cer isimde kullanılır. İsmi muzaf da isimde amel eder. Ama meczum okuyamazsın ismi. Çünkü cezmediciler isimde kullanılmaz. Eğer mamul muzari ise buna dikkat edeceğiz gelince. Mamul merfu, merfu okunabiliyor, mensup okunabiliyor, bir de meczum okunuyor. Meczum çünkü cezmediciler fiil muzaride kullanılıyor. Bundan dolayı. Peki mecrur okuyabilir miyiz? Hayır. Çünkü harfi cer de ismi muzaf da isimde kullanılan amillerdir. Bundan dolayı muzaride kullanılmaz. Buradan bu mantığın anlaşılması gerektiğini bilelim. Mamul mensup yani nasb okuyacağımız yerler on üç taneydi. Bunların müzakeresini yapıyoruz. Birincisi mef'ul mutlaktır. Neydi mef'ul mutlak? Fiilin mastarının mef'ul olarak kullanılmasıdır. Birinci. Aynı lafızda oluyor bunlar fiilin mastarı olunca. Ama lafızlar farklı, manaları aynıysa gaattu cülûsen gibi e, oturmakla oturdum diyebiliyoruz. Lafızlar farklı, manalar aynıysa bunu da mef'ul mutlak olarak kullanabiliyoruz. İkincisi mef'ulü bih. Ne demek? Fiilin yapıldığı kişi veyahut da nesneyi gösterir. Yani fiilden etkilenen kişi veyahut da nesneyi gösterir. Mef'ulü fih, fiilin yapıldığı zamanı veyahut da mekanı gösterir. Bunlara dikkat edeceğiz mana verirken. Mefulle nedir? Fiilin yapılma sebebidir. Buna da dikkat ederken, mana vererek verirken bunlara dikkat edersek mef'ulün ne olduğunu anlayabiliriz. Bu sınıflandırmayı rahat bir şekilde yaparız. Buraya geldiğimizde mutlaka kayıt altına alalım anlattıklarımızı. Ve rabi dördüncüsü. Nasb okunan on üç yer vardı. Bunun dördün, bunları sayıyoruz. Bunların dördüncüsü nedir? El mefulleh mefulleh'tir. Yani bu meful fiilin yapılmasına sebep olan mefuldür. Bundan dolayı mefulleh deniliyor. Fiilin yapılmasına sebep olan kelimeyi, şeyi nasb okumak durumundayız. Mefulu lehin örneği ne gibidir? Nahvu gibisidir. Neyin gibisidir? İ'mel taleben limardatillahi teala. İ'mel taleben limardatillahi teala terkibindeki taleben gibisidir. İ'mel amel et. Ne, niçin? Taleben istemek için neyi? Limardatillahi teala, Allah Teala rızasını. Buradaki i'mel emirdir, ente failidir. Fiilin yapılma sebebi talebendir, istektir. Çünkü ameli Allah'ın rızasını kazanmak için yaptığımızdan dolayı mefullehtir. Mefulleh olduğu için buna ne diyoruz? Nasb okuyoruz ve buna mensup deniyoruz. Harekesinden dolayı mamulü mensup denildiğini bilelim. Mefulleh uygulamalarını daha fazla yapabil- yapmak için oynatma listemizden mefulleh'i seçebilirsiniz.